Arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz sizinle. Bugün yine e, dün dediğim gibi yine sizlerle YouTube Life oynayacağız. Arkadaşlar ben e, dün demiştim ya evimi düzenleyeceğim diye. Eşyalarını düzenledim evimin. Şöyle büyüklensin. Altı. Çatısı da yüklensin. Aa, niye yüklenmiyor ya? Hadi. Hı. Evet arkadaşlar, bu benim son aldığım e, YouTube plaketi. Burada da işte e, yatak falan raf derken burada da televizyon var. Burada benim işte video çekme köşem var. Buraya buzdolabını koydum. Hatta açım var mı? Yok. Arkadaşlar çıkalım şöyle bir azıcık para kasalım yine. Ee, sonra abone de kasalım. Ha bu arada unutmadan lütfen bu e, bu videoya like atıp kanalıma abone olup yanındaki bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya gelen ilk, videodan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, şöyle azıcık daha para alalım. Parayı ne yapacaksın derseniz arkadaşlar, yatı alacağım. Yat için para biriktiriyorum. Dur, kanal açmayacağım yani. Dur, kapan. Heh. Şöyle aboneleri alalım. üç T. Şurada iki B T olacak mı? iki T. Neyse olmadı, boş ver. Sen direkt B oluyorsun zaten. E ya şu elmas görevini yapacağım ama. Niye acaba şey yapmıyor ya? Son videoyu paylaşmıyor arkadaşlar. Neyse dikkatli gideyim bu sefer. Bu sefer ışınlanarak gitmeyeyim. Belki ışınlandığım içindir. Hı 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 hı. Şöyle hemen tıklayalım. Ne çekecekmişim? Gidin yorumlar. Ee, ne çekeceğim? Block yedi. En popüleri Murder Mystery'ymiş ama. Ay, Murder Mystery değil, Murderer mıydı? Benim hatırlayamadım. Ama benim bunu çekmem gerek. Görev aldım. Hemen şöyle videoyu keselim kaçta. Hop. Bir daha seksen. Bir daha seksen. Gelir mi? Geldi. Hep seksen. Güzel, kaç yaptık? Tamam, güzel. Paylaş videoyu. Hemen paylaş. O sırada yemek yiyeyim ben. Hemen şöyle şunu satın al. Ne aldım bilmiyorum. Koş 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 koş. Bir daha tıklayacağım. Yüklensin şu video. Yes. Block seven. Live stream değil. Live. Hayır ya. Live. Abi niye ki? Çok zaman kaybettim.
Enerjim gitti. Çok fena gitti enerjim. Aa, çok kötü oldu. Editleme çok kötü oldu. Berbat oldu editleme. Allah. Kaç oldu acaba? yetmiş var mıdır? elli ya, neyse. Kaç of, çok kötü gitmiş. Şunu al hemen. Ye. Enerjimi de yenileyim. Yani şu an yenileyemem. Çok vakit kaybederim. Ama ne yapacağım? Video da çekemem. Video da çekemem enerjim giderse. Neyse, elmaslar için her şeyi yaparım. Muhteşem ötesi oldu. Yes. Yes, bastım. Güzel güzel güzel. Berbat oldu bu. Yes, güzel. Tamam, kaç oldu? Kaç oldu? yetmiş üç. Paylaş hemen videoyu. iki, üç, dört, beş. Hadi çabuk. Çok iki dakikam kalmış. Çok kötü şu an. Ve ben de altmışıncıyı yaptım. İki videom kaldı. Ne yapacağım? Block yedi bir daha record. Şöyle hemen tıklayalım. Epic. Epic ötesi oldu. Hemen şöyle ki şu niye şarj olma geldi? Şu an şarj etmiyorum bile. İğrenç. Videomu beğenmeyecekler. Cidden ama sadece şu elmas için yaptığım için videolar önemli değil zaten. E, para kasma yolu en güzeli sokağa çıkıp telefonla çekmek. Çünkü arkadaşlar bilgisayardan çok alınmıyor. Hop. Şöyle Block yedi bir daha çek. Tabii elmas görev. Yatağa git diyor. Yatağa git diyor. Gideceğim, tamam gideceğim. Yatağa git diyor. Dının. Dının. Acaba görevi yapabileceğim mi? Çok merak ediyorum. seksen kalmış. Bir daha bastım, güzel. doksan yedi oldu bu sefer. Yatağa gideceğim de şu videonun paylaşılmasını istiyorum. Bu video dün paylaşılmadığı için ben elmasımı alamadım çocuğum. Lütfen paylaşılmasın videoyu. yüz oldu, koş koş koş, yüz oldu, koş. Hemen görevi alayım, hemen görevi alayım. Bu sefer alacağım, tamam. Video attı, sese gel. Hop dur, atla. Hadi bu sefer yapacağız mı arkadaşlar? Yes, yaptık. Yaptık arkadaşlar, yaptık, görevi yaptık bu sefer. Hemen gidelim, yeni bir kaykay açalım. Belki güzel bir kaykay çıkar.
Sonra da gideyim evime. Önce sonra bir enerjimizi toplayalım. Şuradan açacağız. Hemen açalım. Satın al. Bakalım ne çıkıyor bize. Blue nadir çıktı. Neyse Blue'su çıktı arkadaşlar. Blue nadirmiş. Neyse biz de bir dakika backpack'ime bakayım. Ben de bayağı kaykay oldu. Bir dakika bakabilir miyim? Blue nadir. Gold overboard sıradan. Benim çıkardığım altı nadir. Şu an aldığım da nadir. Neyse güzel. Efsanevisi bayağı iyi ya. Ben epic de istiyorum. Efsanevi de istiyorum. Her şeyi istiyorum arkadaşlar ben de, değil mi? Şöyle gidelim hemen bir yemek yiyelim. Sonra eğlence makinesinde oyun oynayalım. Şöyle al şu binlikten bir tane. Hop şöyle azıcık oyun da oyna. Sonra gideyim enerjimi yenileyeyim. Enerjimi yenilemezsem koşamıyorum arkadaşlar. Enerjimi de yenileyeyim. Şöyle uyuyalım. Hı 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 hı. Köpek de bakıyor bana. Şapşik ya. Bakıyor öyle. Şöyle gidelim. Aboneleri alalım önce. Stüdyodan. Sonra birazcık daha para kasalım. Aboneler zaten abone telefonda kasıldığı için onda, o yönde bir sıkıntı yok. Gel. Hop şu aboneleri de aldım. Yeni telefon gelmek üzere. Çabuk verirsen geliyor mu? Yok gelmiyor. Neyse siz bir bir T bir T yapın. Ben geleceğim alacağım. Tekrardan tamam. Daha iyi kasılıyor ya böyle. Niye acaba? Of para da deli gibi aldık ya. Para da deli gibi aldık ya. Şöyle azıcık daha kasalım. Dur gideyim, oldu mu acaba ya? Yaptılar mı bir T? Yaptınız mı? Yok. Yapmamışsınız. Neyse güzel. Güzel verdi. Seni de alırsam oluyor. Yes. Congratulations. Congratulations.
Şöyle yenisi çok kötü, güzel değilmiş ya. Ama iyi, iyi para veriyor. Neyse iyi veriyor ya. En azından iyi para veriyor. dört Q A. Hmm. Hmm, bu da önde. Bu kaç? Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada e, e, çekmemi istediğiniz oyunları e, bana söyleyin. Yorumlar kapalı ama yorumlar kapalı. Siz yine de çekmemi istediğiniz şeyleri bana nasıl söyleyeceksiniz bilmiyorum. Yani atlayamadım ya. Of. Çekmemi istediğiniz videoları bana şey, arkadaşlar Roblox'tan ulaştırabilirsiniz. Nasıl ulaştıracaksınız? İsteklerinizi kabul edemeyebilirim çünkü haksızlık olabilir. Çünkü iki yüzden fazla arkadaş ekleyemiyorum. Onun için siz yine de Roblox'tan yazmaya çalışın bana. Ben çekmenizi istediğim, istediğiniz videoları ben çekeceğim. Ee, şu anlık bir bunu oynayacağız. Sonra tabii başka oyunları da oynayacağız arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Evi düzenledik. Yeni ben videodan önce yeni e, şeyler aldım. Yeni bilgisayar falan aldım ve e, şey de aldım. Yeni abone de yaptık. Yeni plaket aldık arkadaşlar. Güzel oldu yani. Pedimiz de var. Ped çıkarmayı düşünüyorum. Bakayım. Aa, bana istek attılar. Hayranım mı yoksa? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle kaçtı? on T bir de yüz T'de geliyormuş yeni. on T bir de yüz T arkadaşlar. Bakın. Yani yüz B'de gelmiş yeni telefon. on Q A Q bir Q A mı on Q A mı bir Q A'ymış. iki Q I on Q I ve en güzeli zaten şu görünmez mi ne? Göremiyorsun zaten arkadaşlar, o kadar yani.
Şöyle azıcık daha alalım para. Şöyle bir gidip bakalım bakalım neler var alabileceğimiz, bir şey yoktur da zaten bir T olduğu için yat alabileceğimizi düşünmüyorum. Ama arkadaşlar bir sonraki videoda bunu da bunun devamını istiyorsanız bu videoya e, kaç like gelsin? Bir yirmi bin like gelirse bu oyunun devamında sizlerle beraber o yatı almayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu, bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.